Merhaba, ben Volkan. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Karacabey Tarım İşletmesi'ne hoş geldin.
Merhaba, ben Nihal. Bugün seninle sahada çalışacağız. Keyifli bir gün geçireceğimizi umut ediyorum. Hadi hazırsan başlayalım.
Burası Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü. Burada çiftçilerimizin ihtiyaç duyduğu buğday, TİGEM'deki hayvan dostlarımız için yemlik tane mısır ve çeşitli yem bitkileri yetiştiriliyor. Hazırsan TİGEM'deki ilk günün başlıyor. Şimdi iş başına. TİGEM'in asli görevlerinden birisi de hububat tohumu üretimi yapmak için buğday ekimi yapmak. Hasat tamamlandıktan sonra toprak ekime hazırlanıyor ve Eylül-Ekim gibi de ekim yapılıyor. Volkan'ın görevlerinden biri de tarım faaliyetlerinin bütün aşamalarını izlemek. TİGEM arazileri oldukça geniş. Bir yandan tarlada tohumlar toprakla buluşurken, diğer yandan da başka tarlalarda toprak tohumlar için hazırlanıyor. Ve şimdi de selektör, yani tohum hazırlama tesisindeyiz. Hasadı biten tohumlar burada paketleniyorlar. Her bir tane boyuna, ağırlığına göre tam otomatik eleklerden geçerek seçiliyor ve paketleniyor. Sonra da çiftçilerimizin emeğiyle Anadolu'nun her yanında sapsarı buğday başakları haline geliyorlar. TİGEM Karacabey'de yetiştirilen ürünlerden biri de zeytin.
Başarılı bir sezon geçirdik.
Geçen senekine göre daha iyi oldu.
Geçen sene soğuk problemimiz vardı. Geçen sene ciddi soğuk zararlarıyla karşılaştık. Çiçeklenmede de problem yaşadık. Bu sene her şey yolunda gitti.
Karacabey'de yetişen zeytinler kahvaltı için değil, zeytinyağı üretmek için kullanılıyorlar. Yani bu topraklar bereketini insanlardan hiç esirgemiyorlar.
Ve inşallah yağda da aynı başarıyı elde edersek sezonu güzel kapatmış olacağız.
Güzel bir sene geçirdik.
Nemini düşürmeye çalışıyoruz burada. Bunun sonra hayvancılar yeme gidecek bunlar.
Nem 13'e düştükten sonra hayvancılığın silolarına göndereceğiz değil mi?
Bu seneki verimler de gayet iyi gözüküyor.
Taneler de çok iyi, büyük.
Taneden elinden belli oluyor zaten.
Evet.
Bu sarı sarı mısırları görünce aklınıza patlamış mısır geldi değil mi? Ama bunlar insanlar için değil. Hasadı yapılan mısırlar burada kurutuluyorlar ve taze yem bulunmadığı zamanlarda hayvanların yem ihtiyacını karşılıyor.
Tamam hocam.
Dolayısıyla Tarım Meslek Lisesi mezunu olan Nihal ve Volkan, hayvanların iyi beslenmesinden de sorumlular.
Nemli gittiği zaman bu mısırın nemini de düşüremiyoruz. Bugün yorucu bir gün geçirdik. Umarım keyif almışsındır.
Bugün bizimle olduğun için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.
TİGEM'deki ilk gününün sonuna geldik. Tekrar karşılaşacağımıza eminim. Ama şimdilik hoşça kal.